Hangi kanal abi? Kanal nokta yayın.
Bu bana bir şey katıyor mu, katmıyor mu? Ee, ben bundan kurtulur muyum? Kurtulursam ne olur? Hayatımda ne gibi bir değişiklik olur? Önce bunu bir kafasına e, koyması gerekiyor ki bundan belki birkaç ay sonra yavaş yavaş beyinde de bu e, şekillendikten sonra e, irade de tabii devreye giriyor. Ee, Biz gelen hastalarımızda şöyle yapıyoruz. Sigaranın bağımlılık derecesini ölçtüğümüz bir Fagerström bağımlılık ölçeği var. Ona göre hastaların bağımlılığına bakıyoruz. Ee, Ona göre tedavi yöntemleri belirti, belirliyoruz. Ee, Bakanlık ücretsiz ilaç veriyor. Ücretsiz ilaç verebiliyoruz ya da e, onun belki e, ilaç kullanması uygun olmuyor, başka hastalıkları olabiliyor. Ona göre nikotin replasman tedavisi yapabiliyoruz. E, motivasyonel görüşme çok önemli. Hastanın e, isteği önemli. Yaşam tarzı değişikliğidir bir sigara bırakmak aslında. Ee, öncelikle bu yaşamının tarzını değiştirmesi gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi. İnsanların tabii o, o bırakmayayım dedikleri zaman ya işte sigara e, içen de ölüyor, içmeyen de ölüyor. E, hiç kimse öyle sigara içenlerden genç yaşta ölüyor diye bir şey yok. Sigara maalesef sinsi bir şey. Ee, ve uzun yıllara dağılan bir şey. Her içtiğimiz sigara ağzımıza aldığımız andan itibaren e, zararları başlıyor. beş on saniye içerisinde işte beyne gidiyor, kan akımına geçiyor, e, ağzımızda değişiklikler yapıyor. E, dolayısıyla o zehir yavaş yavaş birikiyor. Bir ağacın dallarını düşünün. O küçük dallardan başlıyor, ana dala kadar gidiyor. kırk yaşa kadar belki hiçbir bulgu vermiyor. Hele de spor yapıyorsanız, koşuyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Tabii kalktığınızda öksürükler oluyor. Hayat kaliteniz düşük. Ee, işte günde bir paket içiyorsanız en az yarım saat ya da bir saatinizi sigaraya veriyorsunuz. Onun yerine daha farklı güzel bir alışkanlığa verebilirsiniz. Bu alışkanlık sizi çok daha güzel yerlere getirebilir. Bir enstrüman olabilir, spor olabilir ya da bir hobi olabilir. Ondan ücret e, alırsınız, para kazanırsınız. E, Dolayısıyla ilk etapta kendi sağlığınız, bu bugün öldürmedi ama yarın öldürmeyeceğini göstermez. Her gün her içtiğiniz sigara size zarar vererek gidiyor. Bunun için bırakmalısınız. Ölmüyor olabilirsiniz ama maalesef birçok hastalık gibi bu da öldürmüyor, süründürüyor. En önemli neden zaten yüzde seksen beş doksan akciğer kanseri, K O A H. İnsanların nefes nefese kaldığı durumları çok e, biliriz. Hatta artık oksijen tüpsüz tuvalete gidemeyen insanlar, bunun en önemli nedeni sigara. on on bir yaşa kadar maalesef düştü, çok düştü. En büyük nedeni birincisi tabii ailede aldığı temel kültür, eğitim çok önemli. Ee, diğer taraftan arkadaş çevresi, ee, çocuk bir boşlukta oluyor, yararlı bir alışkanlık elde edememiş oluyor. Okullarda biz bunun eğitimini versek faydalı alışkanlıklar, spordur, Enstrüman çalmadır, işte kitap okuma, resim, değişik kültürel faaliyetlerle o çocuğu biz dolu dolu doldurmuş olabilsek, tabii burada eğitmenlere çok önemli rol düşüyor. O çocuk o boşluğu hissetmeyecek. Ne ailede hissedecek ne okul çevresinde hissedecek. Dolayısıyla zaten onun faydalı alışkanlıkları onu ileriye götüreceğini biliyor. Öyle bir boşluk hissetmediği için olmayacak. Ama maalesef <clears throat> hem ailede hem de eğitim çevresinde o boşluğu hisseden çocuk biraz da arkadaşlarının ya içsin o ne olacak ya da kendi benliğini ortaya koyma, egosunu tatmin etme gibi maalesef bu aynı nikotin de diğer uyuşturucu maddeler de maalesef çok küçük yaşta zaten neredeyse eroin kadar da zararlı, bağımlılık da yapıyor. Birazcık onlardan kaynaklanıyor. Bu bağlamda tabii eğitim hem ailede hem de okulda eğitim çok önemli.
Sigara bırakmaya aslında altı ay önce bir karar verdim. Ee, sigara bırakmaya altı ay önce karar verdim ama e, çok etkili olmadı. Ee, daha sonrasında işte e, biraz bu sigara bırakma merkezlerinde ön yargım vardı diyebilirim. E, işte birçok prosedür var. E, ben şahsım adına prosedürleri çok seven birisi değilim. Ama e, bir diyet kontrolünde hocam bana şey demişti. İşte ya buraya kadar geldiniz, isterseniz bir görüşün. Zaten niyetim vardı. E, öylelikle e, şeye başladık. E, ben bırakmak istiyorum dedim. E, hocam sağ olsun tetkiklerini yaptı. E, prosedür ve ilerleyişi bana anlattı. Ondan sonrası e, ben bırakacağımı çok düşünmüyordum işin açıkçası. Ama e, bıraktık çok şükür. Sigarayı bıraktıktan sonra iki gün e, beni ciddi anlamda strese soktu. E, o esnada da ben e, şey yapıyordum. E, evi boya yapıyordum. O benim biraz stresimi aldı. Yani hani o iki günlük, o üç günlük stresin yerine e, bir şeyler koymak önemli. Çünkü gerçekten ciddi anlamda stres yaratıyor.
Ee, evet, on iki Aralık'tı sanırım bize ilk gelme tarihiniz.
Doğru.
on iki Aralık'ta.
Bir ilk gün bir irademi sınadım. Size de ki söylemiştim zaten.
<laughs>
O iki saat.
O bir beş dakikayı savuşturduğumuz zaman o ara oturuyorsak kalkacağız. İşte gerekirse bir açık havada derin yapacağız. Niye bıraktığımızı çok iyi hatırlayacağız. Yine destek tedavisi olarak hani akciğer, mutlaka sigaranın yerine siz oluşturduğunuz sanırım bir hobi edinin demiştik.
Evet, evet. Enstrüman çalmaya başladım.
<laughs> Vesaire de evet, o tarz bir şeylere geçtik.
Yani tabii şu an. Evet. Ee, bileklik, spor.
Spora başladınız.
Şöyle illaki sigara istiyor canınız.
<laughs>
Ama onun yerine işte e, hem enstrüman daha ağırlıkla bu bileklik örme işi olsun ya da işte bileklik dizilimi.